Fuat nerede Nazan? Uyanmadı mı hala?
Oo ablacığım o uyandı da sabahın köründe çoktan düştü yollara bile.
Aa, nereye gitti? <laughs> İşe mi girdi yoksa?
Ee, bıçak kemiğe dayanınca
Aa, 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 bak bak bak. Felaketimiz Fuat'a yaradı desene. Aklı başına geldi yani. E sırtını dayayacak kimse olmayınca tabii. Hayat güzel bir ders vermiş onu.
ders vermiş, öyle mi?
Hı hı. Evet.
Bakıyorum da senin o dersi hiç almaya niyetin yok abla. Sonuçta geldin sen de bana sığındın. Ne oluyor yani?
Sığınmadım canım. Sığınmadım. Kocanın bizden aldığı borçlara say ziyaretimi. İşte böyle yavaş yavaş ödersin. Hı? Şuradan bir ekmek ver bana. <clears throat>
Buyurunuz.
Mersi. Bana bak, bu kadının aklı gidip gidip geliyor demiştin. Acaba kocanın nerede olduğunu biliyor mudur? Yani aklı bir daha başına geldiğinde soralım mı? Nerede falan diye konuşalım mı? Ha?
Abla bilse de söylese ne olacak ki? Ben çoktan sildim attım kocamı.
Ay Nazan, ya şu aklını başına devşir yahu. Ya adamın bir sürü borcu var bize. Mahkemeye veririz, ne bileyim peşinden koşarız yani bir mücadele ederiz. Ya ben sana ne dedim dün? Ha ne dedim? Ya biz kardeşiz dedim. Sırt sırta verelim dedim. Birbirimize destek olalım dedim. Kavga etmeyelim dedim değil mi?
Abla bulsak da mahkemeye versek ne olacak ki? Adamın cebinde bir kuruşu bile yok. Biliyorum ben, tanıyorum.
Ya. Hı. E, bu ev ne güne duruyor ha? Satarsın burayı. Koca karıyı da koyarsın huzur evine. Oldu bitti gitti işte.
Sakın böyle bir şey bakıcının yanında söyleme, duyar kadın. Aslında doğru söylüyorsun ha.
Hı hı.
Güzel fikir. Ee, mahkeme sormaz mı peki? O kadının aklı yerinde değil, nasıl satıyorsunuz evi diye?
Ya canım kadının bir gözü toprağa bakıyor zaten. O zamana kadar ölüverir belki.
Ay kimsiniz siz? Ne arıyorsunuz burada? Ay erzaklarımı da yiyorlar. Hırsızlar!
Ümran Hanımcığım, Ümran Hanımcığım sen beni tanımadın mı? Safiye ben, en sevdiğim komşun.
Ben de Safiye'nin kız kardeşi.
Ya o da kız kardeşim tabii ki.
Hatırlamadın mı? Ha?
E sen bizi kahvaltıya çağırdın ya şekerim.
Hoş geldin Safiyeciğim. Gözlerim yollarda kaldı. Ay çok güzelleşmişsin.
Çok mersi. Sana bir çay koyayım. Ver.
İncir reçeli de olsa da yesek değil mi?
Ah incir reçeli ya.
Ha?
Edelim, edelim.
Evet.
Sultan Kalfa'ya söyleyelim de getirsin Verdim incir reçelini.
Sultan kalk kız, getir içeri kız, getir kız, kız getir.
Ay getirsin Sultan Kalfa. Al canım benim, afiyet olsun.
Hadi ye canım ye. Hı.
Hmm.
Hadi.
Çok güzel.
Veysel Baba, bak mirası kaybetmediğimizi hiç kimse bilmeyecek, tamam mı? Eğer öğrenirlerse burada daha fazla kalamam çünkü. Murat kararlı, geri dönmeyecek. Madem öyle ben de Gülizar'ın yanında kalacağım. Düşmanımı adım adım takip edeyim ki onu alt etmem kolay olsun.
Anladım. E, yok zaten biz de vazgeçtik değirmeni satmaktan.
Veysel Baba anladın beni değil mi?
E, anladım anladım. Evet tabii.
Murat benden öyle kolay kolay vazgeçemeyecek.
Hadi hoşça kal.
Kardeşim, kardeşim. Ay ya kusura bakma ne olur sana bir şey olacak diye o kadar çok korktum ki sinirlerim bozuldu. Vallahi doğru dürüst sevincimi bile belli edemedim. Ama iyi ki geldin. İyi ki sana bir şey olmadı.
Sağ ol.
Beraber kahvaltı yapalım mı?
Aa, benim çıkmam lazım. Aşağıda bekliyorlar beni.
Hmm. Tamam. Başka sefere artık. İyi görüşürüz.
Oldu.
Gülü. Sakın bunun samimiyetine güvenme. Aman ha, dikkatli.
Allah Allah. Ah. Ah babaannem.
İyi misin?
Kuzum. Gece yattım kalktım dua ettim.
Suzi gece anlattı hastalanmışsın. İyi misin şimdi? Bir doktora falan görünelim mi? İyice bir kontrol etsin.
Senin nasıl bir yüreğin var? Nasıl iyi ahlaklı, vicdanlı bir çocuksun sen. Kimselere benzemiyorsun.
Aa, sana benzemişim ya işte. Bir sesim var.
Benim iki torunum daha var. Allah ömürlerini uzun etsin. İkisi de elime doğdu. Yüzümü güldürdükleri de oldu, başıma eğdirdikleri de. Ama sen beni hiç üzmedin. Hiç hayal kırıklığına uğratmadın. Uğratmazsın da bilirim.
Bir isteğin bir şey var mı?
Canının sağlığı. Vicdanlı torunum benim.
Ben şimdi gideyim. Ama bak bir şey olursa mutlaka beni ara, tamam mı? Aklım sende.
Tamam.
Ben seni geçireyim.
Haydi.
Bana bak öyle Kartal'a çok yüklenme. Ben zaten yüklendim adama. Sonra geldi özür diledi falan, yardım etmeye çalıştı.
Ay bilmiyorum Allah, hiç ağzımın lafımı esirgemeyeceğim. Ya ne demek televizyonda P R falan yapmak ya? Sen kimsin? Ne oluyor ya? Olur mu hiç öyle şey?
Gülizar Hanım geçmiş olsun. Gülizar çok büyük hayranlıyım. Gülizar Hanım kaçınılmaz olduğu söyleniyor. Doğru mudur? Lütfen açılır mısınız? Ya arkadaşlar ama böyle olmaz. Biraz açılabilir misiniz arkadaşlar?
Son olaylar hakkında bilgi verir misiniz?
Arkadaşlar olmuyor ama. Bir saniye dinler misiniz beni? Arkadaşlar birazdan detaylı bir basın açıklaması yapılacak. Lütfen.
Gülizar, kapının önündeyim. Sağına bakarsan görürsün.
Olmaz böyle, açıyoruz. Biraz daha geri. Arkadaşlar böyle olmuyor. Lütfen. Lütfen hanımefendi siz de lütfen. Ne olur bir selfie çektirin. Gülizar çok büyük hayranlıyım.
Aa, çekirge sürüsü gibi toplamışlar, saldırıyorlar. Bir de diyor ben senin hayranım. Ulan iki günde neyin hayranı oldun sen ya?
Gülizar, artık tanınıyorsun. Bence alışman lazım bunlara.
E sen peki ne alaka, senden nasıl biliyordun?
Sen beni ciddiye almıyorsun, şaka yapıyorum sanıyorsun ama bir süreliğine bana mahkumsun. Şansına küs. O şerefsiz herif hala dışarıdayken ben seni tek başına bırakamam. Yani işin özeti, aklımda kalacağına yanımda kal. Seninle gelmemi ister misin?
Yok. Sağ ol yani ben, ben de bundan sonrası ben hallederim.
Bu kadar mı?
Ne bu kadar mı?
Yani bana söyleyeceklerim. Bu kadar mı?
Ya sen başka şeyler duymak istiyorsun benden.
Yani demeye çalıştım hani ben iyi bir dinleyiciyimdir.
Hı.
Ve şu an buradayım. Bir şey konuşmaya ihtiyacın varsa belki.
Ben bunu bir düşüneyim.
Ya diyorum ki bir de ben mi kaçırsam seni? Yani o zaman belki yarım kalan konuşmanı tamamlarsın Canavi'yle falan.
<laughs> Bayağı ısrarcıyız yani.
Israrcıyız. Bu akşam saat sekizde hazır oluyorsun. Yemeğe çıkıyoruz.
Benim bundan haberim var mı peki?
Artık var. Bence bazı şeyleri tamamen konuşmanın vakti geldi.
Hayır deme şansım.
Hı hı. Yok. En azından bu kadarını borçlusun bana diye düşünüyorum.
Ah.
Tamam. Bu akşam.
Sekizde.
Yalnız evin önüne gelme. Yani aşağıdaki sokakta buluşalım, konuşuruz.
Tamam.
Sekiz.
Sekiz.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.